Don boz infaz boz duvara geç.
Tamam gel artık.
<laughs> Altın kural don. Videoyu hemen bölüp çekilişimizi açıklayalım. Artık müzik kitinin gitme vakti geldiğini düşünüyorum. O yüzden hemen malum sitemize giriyoruz. Bunu herkes aludhx'ten bilir zaten. Hemen buraya geliyoruz. Linkimizi kopyaladık. Linki kopyalayıp buraya yapıştırdık ve hemen fetch dedik. Kazanan <laughs> Furkan CS Bayer'in dili neden yok reis demiş. Bunu her zaman da açıkladığım gibi utanıyor abisi, utanıyor. Yeni çekilişimiz bu görmüş olduğunuz nacizane USPS kabuk. Katılmak için yapmanız gereken şeyler zaten standart belli. Abone ol, bildirim çanını aç, videoyu beğen ve videonun altına video ile alakalı güzel bir yorum bırak. Hepinize selam dostlar, ben cvx. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu <laughs> efsanevi yere tırmanacağız. Bu birazcık göt delen gibi bir şeye benziyor. Bakalım şimdi
Gökdelen mi gökdelen mi?
ikisi de olabilir. Hangisini istersin? <laughs> Bu çocuğu niye zorbalıyorsun? Kendisi Ali Bey.
<laughs> Zorbalanıyorum.
Kendisi Ali Bey AFK mı?
Tamam, skin orospusu olabilirsin ama kendisi Ali Bey'e de ayıp yapma.
Yo.
<laughs> Hadi, hadi başlayalım.
Tamam hadi işte. Parkur yapıyoruz işte arkadaşlar ya.
Hadi go go. Size bir sürprizim var. Aludhx kardeşim, senin hesapta 3 tane kasa vardı ya.
Benim hesapta 3 tane değil daha çok kasa var. Ne oldu
He işte 3 tanesini ben çaldım, haberin olsun.
Haberim var ya zaten.
Tamam. Sen nasıl haberin var ya?
Arkadaşlar size yalan söylüyor. Ben aldım onu. Kandırıyor sizi. İnanmayın.
Arkadaşlar tezgah.
Tezgah lan bu.
O zaman en üste çıkan video sonunda düşmeden ona ne çıkarsa artık.
Ben buradan atlayamam. Yoksa Karambit Doppler mı?
Yo amına.
Yok.
Bundan çıkmıyor ki zaten Karambit Doppler.
Ben bilmiyorum ki.
Bundan şey çıkıyor sadece. Kukri bıçakları çıkabiliyor.
Tamam, kukri çıkarsa benim.
Kukri bıçağı da seni mutlu eder mi?
Tamam, kukri çıkarsa benim. Çıkmazsa sizin.
Tamam.
Bence iyi anlaşma.
Kukri çıkarsa çekiliş yapıyormuşsun.
Az kullanayım, ondan sonra kullanılmış çekiliş.
<laughs> Ama sen de bu ne ya böyle?
<laughs> Ananı avradını düştüm ya.
İkinci el ürün mü verilir? Oğlum çok zor lan bu.
Abicim elden ele. Zor zor yapamıyorum ben. <laughs>
Sen kolsuzsun zaten de benim gibi bir CS2 ya senin var ya onun
Kanka çok kolay.
Ya skin orospusu.
Bak bak. Embesillere bak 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 bak.
Ne diyorsun lan orada? Nerede o? Baba tipe bak, tipini sikti.
yukarıda.
Bir tane vurayım mı? <laughs>
Hayır. Benim silahım yok. Bir tane
Kanka ben buraya atlayamıyorum daha ya. Devamını nasıl yapacağız?
Ne oluyor amına koyayım? Ya bir dakika, sen niye oraya zıplamaya çalışıyorsun ki?
video bitti.
He, olmuyormuş. Yok, yemedi.
Enayisin oğlum sen.
Yemedi.
Kanka Minecraft'ta şey vardı, otojump vardı. Bunda niye yok?
Bilmiyorum ki.
Bak.
Gaben'e söyleyelim eklesin.
Kanka ben abi.
Gay o gay.
Gayben mi?
Kalben.
<laughs> Kendisi Ali Bey çok yükseklere çıkıyorsun.
Ali hile açtı ya. Ya kanka ben bu ilk basamağı atlayamıyorum.
Eminim eminim.
Ben oraya... Oğlum Ali burada amına koyayım.
Düştüm.
Nasıl oldu?
Düştüm düştüm.
<laughs> Ben yukarıdayım da sörf yapmayı bilmiyorum. <laughs>
Nasıl surf yapmayı bilmiyorsun aga?
Sörf de var burada. Ben sörf yapamıyorum.
Kanka az kaldı bak.
Ananı sikeyim yaptım. Vallahi yaptım. Yapamazsın edemezsin dedi. Hatta aradan bir orospu çocuğu dedi. Ama yaptım.
Tamam hadi hadi gel hadi. Hadi geç, izin verdim geç.
Allah razı olsun. <laughs>
<laughs> Adamı niye zorbalıyor? Ayıp değil mi?
Madem ben yapamıyorum o da yapamayacak.
Madem. Bu kasaları kim alıyor?
Şu an için ben alıyorum düşmezsem.
Ya. Kanka oyunun sesleri gitti. Oyunun sesleri gitti.
<laughs>
Hep bahane hep bahane. Ben buradan...
Biraz sinirleniyor galiba.
Ya yukarı baksana bir arada. Buradan <laughs> nasıl çıkacağız amına koyayım? Silahın var mı diye sordun mu? Aha.
Ananı sikmedim şimdi. Sen bana silah mermisi verdin. Amına kodum. Gel lan gel. He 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 ne oldu ha?
Takıldım orada.
Şşş. Geçtim. Buradan buraya. Heh.
Al al. <laughs> Kanka geç artık şu parkuru ya. Tamam şakasını makasını geçtim.
Kanka geçemiyorum, geçemiyorum.
Geç artık geç.
Tamam. Buradan. Herhalde buna.
Çok zor kanka, geçilmiyor bu parkuru. Nasıl geçiyorsunuz ya siz?
Bir şekilde.
O silah verdik.
Geri aldık.
Ben ona zıplayamam amına. Bu nasıl olacak?
Gel erkek gibi bıçak gel ha. Kolaysın öyle.
Canımı 10 bıraktıktan sonra benim eşgal.
Mermim yok bak, erkek gibi savaş bak. Mermim yok. <laughs> Ya kanka. Ya Eray beni bir daha videona çağırma ne olur ya.
Buna nasıl çıkacağım ben?
Koyarız. 95 yemiş.
Bir dakika şöyle yandan çıksak. Ananı. He. Bu da böyle o zaman.
Ya Ali sikerim seni.
Buradan buradan. Siz ne yaşıyorsunuz aşağıda ya?
<laughs> Aim fight'ına döndü ya bizim. <laughs> Parkur çok sikimizde değil açıkçası. Şöyle boşa atayım da. Ha.
Şu şekil mi? Amına koyayım.
Hayır hayır hayır. Oğlum ya şu yere silah girince kayboluyorsun da.
Aha. Geçtim. E.
Nasıl yemedin ya mermi?
Ya kanka sal beni sal.
Tamam hadi hadi.
Hayır.
Hadi oyna hadi oyna hadi izin verdim hadi. Hadi hadi oyna. Git.
<laughs>
Sen salsan o salıyor mu beni?
Ayıp değil mi oğlum? Adamı zaten anca oynama izni verdim.
Silah için teşekkür ediyorum.
Lan vurma işte kanka, parkur yapayım, kasa açacağım bak.
Çok ayıp yapıyor ya. Çok ayıp yapıyor ya. Görüyorsun değil mi? Ama amına koyarım.
Parkuru yapıyorum. Kasa açacağım bak. Çaresizlik.
Siktim ki.
Değil mi ki?
<laughs>
Sal beni sal.
Ya ama ben ağlayacağım bak. Aa, nerede lan o?
<laughs>
Oyuncak bebek. <laughs> İnan bana bak.
Kanka ben sizi vurmayacağım, sizin merminiz bitmeyecek mi zannediyorsunuz?
Yo.
Yo benim mermim bitleri zaten çok oluyor.
Nasıl ya? İşte seni vurmayacağım o yüzden. Ama bu...
Dikkatli dinlerseniz birazcık sinirlendiğini fark edebilirsiniz.
Azıcık bir şey, çok değil.
Bu arada şu an en yüksekteki benim. O yüzden o kasalar benim, haberiniz olsun.
An. Mermim bitti. Mermim bitti.
Evet.
Bitti. Bak 69 canım kalıp kalıp ölüyor.
Ya ağlayacağım. Nerede o amına koyayım?
Hani mermim bitmişti?
Nerede?
<laughs>
Bitmemiş mi mermisi? Kaçıyorum. Ara sokaklarda ararım. Hadi yetişin bana. Hadi. Hadi vurun beni. Ananı. <laughs> Gel buraya.
<laughs>
Neredesin?
Kanka bu çok parkur videosu olmadı. Bir tık Ali S.
Ali'ye kışkırtmaya döndü bu ya.
Ama bak çok hızlı geliyor kanka yani. Ben böyle bir rakip istemiyorum.
<laughs>
Bu arada hala bende o kasalar. Şu an en üst ananı sikeyim artık bende değil. Gel lan erkek gibi bıçak gel. Kolaysın hadi.
Canım az zaten.
Ağlama oğlum.
Kanka mermisini aldı ya. Abi ben oynamıyorum ya. Ben alt F4'ü koyacağım şimdi bak.
<laughs> Biraz sinirlendin hadi.
Tamam hadi hadi oyna, izin verdim, hadi hadi oyna.
Tamam hadi oyna hadi.
Bak bir daha vermem böyle izinler.
Mermisi yetmiş.
<laughs> Hile kullanıyor gördüğünüz gibi. Neyse ben lobiye dönüyorum. Quit. Evet, hemen kasa açılışımıza geçelim. Kendisi Ali Bey'i birazcık zorbaladık. O yüzden kasalardan birini seçmeni istiyorum kendisi Ali Bey.
Birini mi?
Fark eder mi?
Fark eder. O zaman ben özgün bir şekilde üçün biri demek istiyorum.
Hangi üçün bir? Anahtardan mı 3 yoksa bu kasadan mı 3?
Anahtardan.
Tamam. Ne gelecek?
Kukri.
Kukri gelirse benimdir, tamam mı?
Kukri kukri.
<laughs>
<laughs>
Kukri.
Kukri. Oy. Bak.
Oy,
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs>
mükemmel.
<laughs> Efsane bir şey bu. Sen de seç.
İlk sen seç. Sonuncu benim.
<laughs> İlk ben seçeyim, tamam. Bak. Bu geliyor. <laughs> Kukri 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 gelecek. Gelmezse de bu geliyor bak. Efsanevi bir şey bak. Açamıyorum ki amına koyayım, siktir et.
İnceleyebilseydi de keşke. Kukri kukri.
Hadi ananı sikeyim.
Çok
Olsun, bu da güzel. Of ya.
Biz ne zaman kâr edeceğiz bu galeri kasasından?
Sen de seçsen.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah, acaba hangisini seçsem?
Vallahi bilmiyorum ya.
Kukri. <laughs> Kukri.
<laughs> Kukri.
Hiç inanmıyorum çıkacağına ya.
Amına da koyayım.
Ananı avradını. Buraya bir Unlost edit gelir. <laughs> Neyse bugün de <laughs> bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Skin orospusu aludhx'e desteklerinden <laughs> dolayı teşekkür ediyoruz. Kendisi Ali Bey, görüşürüz.
Ayıp ya.
<laughs>
Görüşürüz.